Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bu Altuğ'un haftalardır benden istediği giriş cümlesiydi. Bir de bunu benim klasik şekilde bir baştan alabilir miyiz?
Alırız.
Garaj Sohbetleri'nin bu haftaki bölümünde yanımda bir konuğum var. En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi olan Altuğ yanımda. Altuğ CANBAZLI, hoş geldin.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim en yakın arkadaşım dediğin için gerçekten.
<laughs> Ne demek, ne demek, rica ederim.
<laughs> Senelerdir arkadaşız. Kaç sene oldu?
Vallahi 20 seneyi geçti, 20 seneyi geçti.
20 seneye devirdi. Evet.
İlkokul arkadaşıyız, İlkokul birden beri arkadaşız. Seni bir tanıyalım böyle, daha doğrusu motosiklet geçmişin olarak seni bir tanıyalım.
Motosiklet hikayeme nasıl başladım diyelim o zaman mesela.
Evet, yani kaç yılında başladın? İlk motorun neydi?
Kaç yılında? Galiba 2012 senesinde falandı başladım zaten. Zaten sen biliyorsun ilk sen almıştın aramızda.
Evet.
Senden çok görüp etkilenmiştim.
<laughs>
Zaten bize o zehri yayan da sensin zaten bizim o arkadaş grubuna.
Evet, böyle bir arkadaş çevresinde motosikleti ilk alan bendim. Sonra <laughs> motosiklet olmayan kalmadı.
Yayma virüs gibi yaydım böyle. Hepimiz anlıyoruz. Ama bayağı kişi aldık böyle 10 kişi falan <laughs> motosiklet aldık yani.
<laughs> Evet.
2012 senesinde almıştım. Zaten seninle beraber ben aldım sonra seni çağırdım çünkü kullanmayı bilmiyordum. Hatta evimin garajında sen bir saatlik bir eğitim, hızlı eğitim verdin ve ben <laughs> işe öyle <laughs> gittim. Sonra geri döndüm o motorla bir de.
Şimdi eğitmenlik şeyim yok yani, bildiğim kadarını gösterdim. Bak burası şudur budur, hani böyle gideceksin gibi. Böyle bir ufak <laughs> hızlandırılmış kursla birlikte.
<laughs> Çünkü tam öyle oldu. Çünkü de,
Ama bir de o zamanlar mesela işte bu kurslardır, eğitimlerdir çok yaygın yani değildi.
yoktu zaten o kadar çok çok azdı yani gerçekten kolay değildi.
Ulaşılması çok kolay değildi.
Evet.
Fiyatlar uygun değildi.
O zamanın parasıydı biraz daha fazlaydı.
Yani o yüzden herkes birbirine böyle bak şurası şöyledir, burası böyledir diye gösteriyordu ama şu anda siz eğitim alabilirsiniz tabii ki. Çok doğru bir şey değil aslında <laughs> bizim yaptığımız.
<laughs> Kör kütük kör kütük başlamak hiç bir şey değil.
<laughs> Bak bu debriyaj anında bırakıyorsun tekere geliyor gibi bir eğitim çok mantıklı değil. Keşke bir de sen bu ilk motoru alırken de bir sorsaydın.
Evet. <laughs> Ya birden oldu biliyorsun böyle kredi çektim. Bir de babamlardan falan ailemden gizli aldım. 6 ay habersizdi yani onu.
Evet.
6 ay sakladım motosikleti bilmiyorum.
Ya şimdi şöyle, Altuğ'un bütün hikayelerini dinleyin. Yapmamanız gerektiğini, hani ne yapmamanız gerekiyorsa Altuğ onu yapmıştır.
İlk motorum bumoto calibre 250 idi.
Evet.
250 R'dı aynen. Bumoto calibre 250 R.
Evet. Bilenler aşağıya yazsın, kaç kişi biliyormuş çok merak ediyorum.
Çok iyi. <laughs> Abi kaç paraya almıştım o zaman? 5250 liraya falan almıştım o zaman fiyat.
Bak fiyatlara bak, fiyatlara.
Aynen. 2012 senesinde. O zaman da şeydi, yeniydi yani. Belki 2011 model falandı yani. Sıfır gibi bir şeydi. Zaten 5000 kilometre mi ne almıştım motoru?
Evet yani çok <laughs> yeniydi ama ya şimdi Çin malı bir marka.
Çok yeniydi aslında. <laughs>
Çok değişik bir motordu. Yani fren sistemi çok güzel, <laughs> iyi duruyor ama pek gitmiyor.
Evet. Papatya çelik diskli, çelik fren hortumuyla.
Papatya diskler bilmem bir şeyler, bir sürü tatavası vardı.
Ama şimdi görünüş bence muazzam.
Görünüş güzel, görünüş güzel.
Ya şimdi bir hyosung GT250R'la bu motoru yan yana koyun, emin olun bu motor bence basar geçer ya.
Daha zayıf ama.
Daha aynen zayıf ama daha zarif duruyor. Hoşum, daha racing havası var.
Evet, evet.
Çünkü hyosung çok şey gibi, 600F gibi yani eski CB kalıplı, ondan dolayı.
Biraz kalıplı, biraz kalıplı.
O motoru aldım. Zaten onu işte sen öğrettin. İşte birkaç ay. Ondan sonra zaten hemen satmam çok hızlı oldu biliyorsun. Ondan sonra kaç tane? 11 tane ben verdim. Motosikletim oldu 12 tane falan.
Evet, Altun'un motor alsatları da çok ayrıca bir hikaye.
Yani hep bir karla böyle. <laughs> Devamlı.
<laughs> Hep bir takasa girer. O takastan hep karlı çıkar. <laughs> O yüzden biz hani bir taşıt satacağımız zaman genelde Altuğ'a <laughs> emanet ediyoruz.
<laughs> Ben satıyorum. Ya motor hikayem böyle başlıyor işte. Senden gördüm. Racing zaten herkes biliyorsun ilk başta çocukluk, ergenlik, racing havası vardır.
Hı. Ha, hep bir racing. Ben de o şeye takılmıştım mesela ilk motor işte cbr 125 istiyordum. Ama onun yerine cbf ile başladı benim hikayede. Çok uygun değildi mesela benim için cbr 125.
Evet, cbf daha bence uygun. Çünkü sen bayağı mutluydun bir de o CBF'le diye hatırlıyorum.
Tabii yani
İlk geldiğin günleri hatırlıyorum.
tabii o.
Geziyordun motor pırrrr diye.
<laughs> Gerçi kurye diyenler olmuştu ama şimdi kuryelik de kötü bir şey değil ama o motor genelde kuryelerin kullandığı, tercih ettiği bir motosiklet olduğu için hani öyle bir şey oluyordu.
<laughs> Hayır.
Hani Racing'de gidersin arkadaşlarına, wow filan derler. Motor almışsın gidiyorsun arkadaşlarına, iki pizza getirsene diyor adam sana filan hani.
Ha evet, o muamele. <laughs> Motor serüvenimi hayatımda öyle başlamıştım.
Hı.
Ondan sonra kymco venox 250 aldım. Bu VMAX'e benzeyen cruiser. Onu sattım. cbr 250 aldım.
Evet, Repsol.
Repsol, aynen Repsol aldım.
Repsol.
Onda bir 3000 kilometre tecrübem oldu. Ondan sonra tabii ki senin iknanla en çok sende fz6 Fazer vardı.
<laughs> Fazer.
Gittik bir de aynı yerde tamirciden fz6 Fazer aldım.
Evet.
Onu sattım. Ondan sonra ne aldım? xmax 250 aldım galiba, yanlış hatırlıyorum.
Evet.
Yok hayır, mt07 aldık beraber. Evet.
Evet, olabilir.
Fazer'ı sattık.
Aynen.
mt07 aldık beraber üçümüz, Arda, sen, ben.
Topluca Arda'yla <laughs> sen ben.
Topluca gittik mt07 aldık. Sonra MT-07'yi sattım. xmax 250 aldım. Babamla abim pert etti o motoru biliyorsun. <laughs> Yani bir şu an binemeden, motora binemeden pert ettiler motoru.
Çok o da çok talihsiz. Adam sıfır motor alıyor. <laughs> Heves ediyor.
<laughs> Tabii pert, babamla abim bir oldular, pert ettiler.
Buradan da selamlar onlara.
Sonra X-Max'i sattım. Suzuki gsr 600 aldım biliyorsun.
Hmm. Evet,
En sevdiğim motosikletlerinden bir tanesiydi.
o da mesela Türkiye'de çok böyle tutulmamış mı diyeyim yani.
Tutulmadı. Ya ben fazla görmedim. Ya toplasan yani 5 tane falan görmüşümdür belki.
Tam şey böyle bilen bilir motoru.
Evet, bilen biri motoru ama çok memnun kaldım ki senle de onu açtık kurcaladık için hatırlarsan. O motor bloğuna kadar inmiştik, hava filtresini falan değiştireceğiz de.
Biraz böyle bakımlarını kendimiz yapmayı sevdiğimiz için yani hava filtresini değiştirirken falan orasını burasını açınca mühendisliği çok güzel bir.
Evet, Suzuki gerçekten biz zaten ilk defa yani bizim çevremizde de aslında ilk defa Suzuki kullanan vardı.
Evet, Suzuki ilk defa sende oldu galiba. Evet.
Deneyimlemiş olduk. Güzeldi. Sonra Suzuki'yi sattım. XT aldım galiba.
Hı.
Aynen XT 250 aldım. Sonra XT 250'yi de sattım bir dönem. Cygnus Large vardı.
Hı. Hı.
Hatırlarsın o şeyde MT ile beraber aldığınız olduğu yerde tek motor.
Yani olduğu yerde teker yapan motor. <laughs> Şöyle tutup kaldırabiliyorsunuz motoru öyle.
<laughs> Abi çok hafifti yani.
Ama çok pratik ya.
125'lik. Çok pratik. İnan tam bir terlik motosikleti bu arada.
Ya mesela bak insanlar genelde ufak skuter'a böyle bir şey yapıyor ya. Ya motor mu gibi filan bakıyor ya.
Abi hiç öyle değil. Gerçekten çok eğlenceli.
Altuğ birkaç günlüğüne bana vermişti motoru. Bir yere mi gitmiştin? Kullanamayacak mıydın? Yani birkaç gün bende kaldı. Şimdi kendi motorum da duruyor. Cygnus da duruyor. Bir yere gidecek olduğum zaman hani yakın bir yere gidecek olduğum anında scooter'a binip hemen hani onunla çıkıyorum.
Sonra tekrar XT'yi sattım.
Hı.
Satmadım pardon. Amcama verdim. Bodrum'a gitti o motosiklet. Ondan sonra tekrardan XT aldım. Şu anda hala o XT'ye biniyorum şu anda.
Bir XT seviyorsun yani.
Evet, XT sevdası var. Yani xmax de kullandım. xmax güzel ama XT X-Max'ten daha güzel. Yani konfor olarak bence kesinlikle daha iyi yani.
Hı hı. Ya bir de biraz daha ince ya oralara buralara girmesi daha rahat.
Evet, daha ince. Ya ben ama şeyi fark ettim mesela. Ön lastiğin büyük olması gerçekten çok büyük şey fark etti benim için. Gerek virajda olsun.
Teker çapının büyük olması.
Evet, yağmurda özellikle mesela yani durmasıyla çok büyük şey fark ettirdi benim için.
Hani bu ufak tekerli scooterlar işte Space olur, Cygnus olur. Yani bu tarz motosikletin, scooterların daha tırnak içerisinde tehlikeli oluşunun bir etkeni de o teker çapının küçük olması aslında. Büyük çaplı tekerler daha güvenli. Yani bir yerde kayarken onlar 3 tur atıyorsa büyük çapta olduğu zaman bir turda toparlıyorsunuz. Onda da işte arka tekerdeki ya da ön tekerdeki açıyı ona göre değiştirebiliyor. Biraz daha güvenli kaydığı durumlarda en azından. Evet.
Sürüş deneyimlerim oldu çok fazla.
Peki bu kullandığın yani sahip olduğun motosikletler arasında en çok hangisini seviyorsun?
GSR 600 derim ya.
GSR.
En çok onu severim yani.
GSR tuhaf da aslında bak Fazer'la mesela aynı güçte birebir aynı hani beygir olarak şeyi olarak.
Evet. Ama ya şey de egzoz çıkışı da görünüş olarak da aslında yani şeyle direkt fz6 ile birebir aslında.
Naked ama ya.
Ya ben Naked seviyorum biraz da. Yani ben o hani <laughs> aynen şu an neyde neye biliyorsun, Naked'ı biliyorsun.
Şu an Naked'a biniyorum. <laughs> Ama hani ilginç bir şekilde ağır hissettiren bir motordu.
Ya ben ağırlık merkezi bir kere çok güzeldi. Tam ortada olması benim için çok hoşuma gidiyordu. Rahat oluyorum. Öyle Gerçekten mt07 kadar olmasa da kıvraklığı yine kendi klasmanına göre, kendi ağırlığına göre çok kıvrak.
Biraz oturaklıydı ama o.
Evet.
Oturaklı yani o kadar çok hani hadi böyle cambazlık yapayım değil de böyle oturup öyle gidiyor gibi bir hissi vardı.
Gidiyor. Yani ya düzlükte çok biliyorsun aynı yani kullandığım Fazer'dan falan hiçbir farkı yok, direkt açıyorsun onu pırr diyor.
Düzlükte gidiyor canım. <clears throat> Biraz daha ağır.
Evet, biraz daha ağır belki.
Biraz daha ağır.
İşte böyle başladık motor hayatına. Senle birlikte, sen arkadaşlarla beraber. Ben en çok ya bana neden motor kullanmayı seviyorsun dersen ben arkadaşlarımdan dolayı, çünkü biliyorsun senelerce beraber hep oturduk. Motorlarla çok gezdik, yol yaptık bir de.
Evet, yani o arkadaş çevresi de motosiklet kullanıyorsa yakın arkadaş çevresi o zaman
Önce evet, bir de evet yakın arkadaşlar. Hep şu ilk öğretim arkadaşlarımızın hepsi motosiklet kullanıyor. Hep beraber <laughs> gezmeye başlıyor.
hepsi motorcu.
Çete gibi hatırla caddeyi nasıl kasıp kavuruyorduk o senelerde yani. <laughs>
<laughs>
Bunlar hep küçük şey. Yani gençlik diyorum şimdi.
Onlar hiç yok yok.
Tabii ki şimdiki aklımla kullan.
Ben hiç tövbe caddeye hiç inmiyorum.
<laughs>
Yani hiç biliyorsun. Yani hiç şeyim olmadı.
Bu sürüşlerden yani beni en çok cezbeden şey buydu. Bir de yani trafik, bunları aslında saymama gerek yok. Çünkü bunlar artık hani bilinen şeyler. Motosiklet gerçekten trafikte çok rahat ediyorsun.
Hı hı.
Bir park sorunu derdin yok. Hemen gittiğin yerin önüne çok rahat bırakabiliyorsun.
Evet, fırt diye
Fıt diye evet. Kontak kapat, ayağını at.
devam.
Selamına devam.
Peki bu motosikletle alakalı aklında kalan böyle en güldüğün, hatırladıkça en çok güldüğün anı ne?
Hmm. Abi kesin caddedeki yine bir cadde faciası.
Şey, Ghostrider.
Aynen Ghostrider muhabbeti. Abi hatırlıyorsan sen, ben, Doğan, Çağatay dördümüz bir cadde kim Mertcan olabilir belki de Mertcan olabilir.
Vardı birkaç kişi daha vardı ya. Olabilir.
Yani neyse 4-5 kişi işte atıyor gidiyoruz işte.
Çağatay'ın motoru neydi?
Evet.
Bajaj.
Mondial, Mondial.
Ha Mondial'di.
Mondial.
Onun bir Cafe Racer'ı bitmeyen bir Cafe Racer <laughs> hayali var.
Bir hayali. <laughs>
İşte motorun orasını burasını biçtik, şey yaptık. Cafe Racer'a çevirdik motoru. Bir de en son dokunuş olarak ona bir açık hava filtresi taktık.
Evet.
Yani o şeyi hava kutusunu iptal edip bir açık hava filtresi taktık.
Sesi.
Onu bir hortumların boşta kalma.
Nasıl? Evet, orada bir ikilem var işte, hangi hortumu kapatsak, hangi hortumu açık bıraksak.
İşte onu kapatmayacaksın. Çağatay da çok titiz bir arkadaşımız, buradan selamlar. Titiz bir arkadaş. O hortumlar açık kaldı mı onu afakanlar basıyor.
Evet.
Sen anlat onu.
Abi neyse işte şeyi taktık, filtreyi taktık. Ondan sonra hortumları kapatmamız lazım. İşte Çağatay dedi ki ikisini de kapatalım, bir şey olmaz dedi. İyi tamam dedik. Kapattık abi, işte caddeye gittik. Hiç unutmuyorum.
Hortumları nasıl kapattık ama o önemli bir detay.
Ha tamam, hortumları bir yapı marketinden tıpa alarak <laughs> kapattık. Yani başka türlü bir çare bulamadık çünkü.
Onların ucuna böyle tıpalar takılıyor.
<laughs> Pıt pıt. Ondan sonra abi cadde, hatta şunu Suadiye tarafındaydık bu olay olduğu zaman.
Tabii tabii.
Ya ben bunu en net hatırlayan benim çünkü direkt benim önümde oldu. <laughs> Abi <laughs> Çağatay'ın egzosa şey sarmıştık. Ne deniyordu onun ismine?
Elyaf.
Ha, elyaf, aynen elyaf sarmıştık.
Elyaf, elyaf. Kafe Racer'ların olmazsa olmaz.
Evet olmazsa <laughs>
O egzoz borusunu böyle sarıyorsun.
Çağatay gidiyor yani tam sağ çaprazımda, aramızda böyle 2,5 metre falan var. 2,5-3 metre var. Ben sol şeritteyim. Çağatay o sağ şeritte, ortamız boş. Birden puf diye bir ses çıktı abi. Ama nasıl biliyor musun yani? Puf derken hani o bir şey fırlama sesi yani, anladın mı? Puf diye çok sertçe çıktı. Abi bir baktım Çağatay alev aldı. <laughs> Arka taraf egzoz birden yanmaya başladı. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Çağatay bana böyle bakıyor. <laughs> Ne oldu diye. <laughs> Çünkü farkında değil. Çocuk hiçbir şey.
Ben yanıyorum bakayım.
Yanıyorum ben, Altuğ gidiyorum <laughs> dedi. Abi sonra işte çektik sağa, seni de durdurduk işte. Her taraf yağ, Çağatay'ın bacak.
Evet.
O neresi patlamıştı?
Ya o şeyi tıpaları tıkayınca işte bir tanesi motor bloğunun hava işte verdiği bir tahliye borusuymuş. O ikisi de tıkanınca tabii motor bir yere tahliye edemiyor içerideki havayı ve o hani yağı kontrol ettiğimiz cam vardır ya, o patlatıp <laughs> oradan bütün yağı tahliye ediyor.
Boş diye. Sonra işte Çağatay Ghostrider'a dönüyor orada.
Evet,
Sonra o motor, bir de o gece of ne uğraştık ya. Motoru sonra gittik ip bul ara bir yerden motoru çek ondan sonra. Evet, değişik bir geceydi. Güzeldi ama komikti yani. Çünkü Çağatay hala güler.
<laughs>
Konuşuruz bunu hala güler. Yani Allah'tan bir şey olmadı gerçekten.
Evet, Allah'tan bir şey olmadı yani iyi ki.
Yani hiçbir şey olmadı ama komik bir hikayemiz var. Ya çok var aslında ama anlatılacak şey var, <laughs> anlatılmayacak şeyler var yani şimdi. Böyle anılarım böyle.
Evet. Evet.
Komik anılardan bir tanesi.
Komik demişken aslında şey değil de sonradan hatırladığında bir yüzünü gülümsetebilir. Yaşadığın kaza. Yani kurtulduğun için yani sonradan ulan ne salaklık yapmışız da burada filan dediğin ya da "Ha, <laughs> iyi güldük burada filan.
Abi güldüğüm en salakça kaza olabilir.
Üzücü kaza şey yapmayalım şimdi, tat kaçıran bir şey.
Yani, evet, yani hiç gerek yok. Hani salakça kaza komik yani hala gülerim. Arda ile benim kazam. Bir de Bostancı Köprüsü'ndeki efsane kazamız biliyorsun.
Altı orada artçı.
Evet, bu sefer artçı benim. <laughs> Neydi? Vespa'sı vardı galiba. Aynen Vespa'sı vardı.
Vespa, Vespa ile Vespa.
Abi Bostancı Köprüsü'nden yukarı doğru çıkıyoruz.
Hava hafif çok az böyle yağmur ama yani yerler çok az ıslak ama biliyorsun o dönem zaten o en çok sıkıntı olduğu dönem o saatte çiseldiği zaman sıkıntı.
Tam böyle çiselerken. Çiselediği zaman.
Bizim hiçbir hatamız yok. Ben bunu hala canı güven <laughs> söylüyorum. Çünkü Arda yazık hiçbir hatası yok çocuğun. Abi düz gidiyorduk biz sağ şeritte Bostancı Köprüsü'nde. Sağ E5'e çıkış var.
Hı.
Bizim sağımızdan gidiyor.
Bostancı Köprüsü'nü tırmanırken Bostancı'dan
Evet, tırmanırken sağda E5'e çıktı. Maltepe tarafına doğru bir çıkış var. En soldaki araç birdenbire sağa kırdı. Hani şeyi kaçırırsın ya bazen.
sapağı kaçırıp
Sapağı kaçırırsın, istemsiz kırarsın ya. O da öyle kırdı. Abi şimdi Arda yıllarca hep ABS'ye alışmış çocuk. O motorda ABS yok. Cart diye asılmasıyla <laughs> biz zaten yere kapaklandık.
ön frene
Şunu hiç unutmuyorum abi. Bak çok fizik kanununa aykırı bir şey. Çünkü bu düştük Arda'yla bu viral bir video var. Hatırlar mısın bilmiyorum. Bir tane
KTM'li çift.
evet, ya KTM ya da BMW'nin GSR'ı. Çift işte kadın erkek.
Böyle Touring Enduro gibi bir motorla, yani uzun yol motorlarından bir tanesiyle işte bir çift giderken yağmurda kayıyorlar.
İşte
İşte <laughs> abimiz ablaya sarılıp <laughs>
<laughs> evet, abimiz kuca nasıl kura yani tutup çekme muhabbeti aynısı Arda. Düştük. Ben Arda'dan uzaklaşıyordum. Arda'ya böyle bakıyorum. Arda gidiyorum ben diye. Arda tuttu beni kendine doğru çekti. Beraber kaymaya başladık böyle. O en çok güldüğüm anım buydu. Arda'yla çok kazan var biliyorsun yani. Hep Arda kullanırken hep de arkasında ben varım nedense. Bir sen daha oldu. Araba bize vurdu. <laughs> Ben motordan atladım aşağı, Arda'nın üstünde kaldı. Ya böyle çok komik olaylardan bir tanesi.
şey vardı bir de o da anlatması keyifli. Bir e-ticaret firması mı diyeyim?
Hangisiydi?
Kuryelik yaptığım bir dönemde.
Ha evet, bir çok ünlü mor logolu bir <laughs> ticaret firması, herkes bilen bilir şu anda.
Bilir bilir yani insanlar.
Ya motosiklet kullanan bence herkes orada çalışmıştır abi. Ya kaçarı yoktur.
Çoğu bir
Ya orada çalışmıştır ya da kuryelik yapmıştır. Çünkü hani bildi erbabı olduğun bir meslekmiş gibi güç kullanmayı biliyorsun.
evet. Hı hı.
Yapabileceğin part time boş zamanda işte öğrencilik zamanında o var.
Ben de çalıştım bu arada.
Başka bir iş yapıyor.
Aynı dönemde çalıştık orada.
Evet, sen bir noodle'cı.
Yok yok, ben de aynı dönemde sen ben bir de bir Talha da çalışmıştı.
Ha doğru hatırladım evet. Talha diye bir arkadaş vardı.
De hepimiz farklı şubelerde.
Evet.
Siz ikiniz aynı şubeye düşmüştünüz.
Ben şeydeydim, Ataşehir Şubesi, bu alışveriş merkezinin oradaki <laughs> şubedeydim.
Evet, çok şey değil ya.
Abi orada ana caddede gidiyorum.
Bu arada dur dur.
Ama <laughs>
Ondan önce şöyle bir bilgi vereyim. Kullandığımız motorda markasını söylemeyeceğim şimdi.
evet.
Bir marka motosiklet kullanıyoruz, scooter kullanıyoruz.
Hiçbiri düz gitmiyor.
Evet.
Yani scooterların hiçbiri gönyede gidemiyor. Ya yeni geliyor motor, o bile gönyede gitmiyor.
Ne de gitmiyor.
Bir tane ip gibi giden motor var.
<laughs> Bana denk geldi.
Scooter, o da Altuğ'da. Böyle elini bırakınca bile gidon titremiyor. O kadar iyi yani gönyesi.
<laughs>
Müthiş bir scooter. O da sana denk geldi.
Evet, o motorlu işte o motoru da ben <laughs> bitirdim diye hallettim.
<laughs> O motoru da aldı.
Abi ana caddede gidiyorum, siparişten dönüyordum işte depoya doğru gidiyorum. O kadar hızlı değilim aslında yani 40 falan 45 yani normal bir o scooter'ın kuryenin o hızda gideceği bir yer. Bunda da benim hatam yok çünkü abi düz gidiyorum bu böyle bir şey ana caddede. Sağdan araç çıkıyor ama aracı hiçbir şekilde göremiyorsun çünkü buraya araba park etmiş abi. Zaten oraya park etmesi de ayrı bir olay o.
O
Yani gerçekten ben eminim benim vurduğum adamın yani sağdan çıkan adamın hiçbir suçu yok. O arabayı çeken adam suçlu orada. Çünkü ben onu görsem o araç orada olmasa ben o arabayı göreceğim çıktığını. Adam hatalı çıkıyor olabilir evet ama ben onu göreceğim orada.
işte
Durabileceğim yani. Bu gibi şeyler gerçekten çok önemli. Hani kullanan olur, kullanmayan olur gerçekten yani sağa ya da sola dönülen yerlere araç park edilmez yani.
o köşelere park etmeyi seviyor genelde insanlar.
Evet. Evet, bir de minibüs falan çekiyorlar biliyorsun. Kamyon çıkıyor. Hiçbir şey yani kazaların belki de %70 sebebi bunlardan bir tanesi.
Hiçbir şey göremiyorsun.
Yani insanların elinde olmuyor.
Tabii kavşağı kapatıyorlar.
Yani kavşağı kapattı.
Yine de dikkatli olmak lazım tabii de.
Evet her zaman. Neyse abi şimdi bu çıktı araç. Yani durmamın imkanı yok zaten. Yani öyle bir yerden <laughs> çıktı. Yani o kadar kısa mesafede çıktı.
Zart diye direkt.
Evet vurdum abi kafadan. Motor orada kaldı zaten <laughs> tamam mı? Ben havalandım <laughs> arabanın üstünden. Ya kafamda şey var işte bu göklerde kartal gibi. Böyle çok uçuyorum abi. Başka bir duran arabanın kaputuna düştüm. Şey üstüne bak diye oturdum. Sonra yere düştüm. Bir yani çok kaza geçirdim diyebilirim. Hani böyle küçük küçük kazalar ama hiçbir kazada ayakkabım çıkmadı abi. <laughs> Bu kazada çünkü yola baktım ayakkabım ters bir şekilde böyle duruyor. <laughs> Yani sağ ayakkabım yolun ortasında duruyor. En komiklerden bir tanesi bu. Sonra işte kaldırdık falan motoru. İyi misin falan filan nerede?
Ama bak şey senin seke seke gidip o ayakkabıyı alman.
Ha, ama şu hareket tık tık tık. <laughs> İşte sonra iyi misin kardeşim, iyiyim falan filan. İşte ben şirketi falan aradım.
Dur, dur. Şimdi burada da motosiklette neden çizme giymeliyiz? Neden motosiklet botu giymeliyiz?
Evet, motosiklet ayakkabısı gibi.
Önemi işte burada ayağınızdan çıkmasın diye böyle ufak kazalarda bile o bez ayağı fıtık diye çıkıyor.
İşte ya aslında ufak kaza diye bir şey yok. Yani ters bir şey olsa benim orada bir şey olabilirdi. Yani çok küçük gözüküyor ama ters bir hareketle biterdi belki orada.
Tabii ki. Şöyle hız olarak yavaş.
Evet, hızlı olarak yavaş.
Yani 30-40'la yapılan yani şimdi İnsanlar bakıyor "Ha, 30-40'ta ne olacak falan diye düşünüyorlar ama işte 30-40'ta o ayakkabı çıktığı zaman bileğinizi kırmanız, topuğunuzu kırmanız yüksek bir ihtimal sıkıntı yani.
Abi öyle olmuyor gerçekten. Hız yüksek bir ihtimal aslında baktığınız zaman. Kıyafetleri her zaman, kaska ve kıyafetleri her zaman ekipmanı önemli. Yani motoru daha düşük alın ama kıyafetleri en kalitesini her zaman almak.
Kamu spotu. Kimse bunu tercih etmez ama.
Abi böyle olması gerekir.
Kimse etmiyor.
Ya ben bilmiyorum, ben bizim çevremizde öyle insanlar gördüm. Bizim çevremiz her zaman arkadaş çevremiz yani cebindeki son parayı gider en iyi kaskı, en iyi eldiveni almaya çalışırdı.
Hı hı.
Çünkü can abi yani bu araba gibi değil yani.
Tabii.
Bir kere zaten her zaman ben motora yeni başlayacak birine de şunu tavsiye ederim. Yani motora biniyorsan orada kaporta sensin abi. O aracın üstüne bindiğin zaman o işi sen onu ne kadar güvenli kullanman önemli aslında.
Evet.
Ekipmanın çok iyi olması lazım. Güvenli sürmen lazım. Bu en önemli şeylerden bir tanesi.
Evet.
Neyse işte motor kaza <laughs>
Bak o da söylüyor.
bu kazayı yaptım abi işte kalktım, motora bindim. Bu arada depoya çok yakınım yani iki sokak üstünde falan yokuş yukarı çıkacağım sadece. Ama motor sağa dönmüyor abi. Hiçbir şekilde sağa dönmüyor yani imkanı yok böyle ki sana verdim hatırlarsın. Motor sağa dönmeye çalışsın gidon böyle kendini al gitmeyeceğim oraya falan diyor böyle. Hiçbir şekilde böyle bir anım vardı. Bunu paylaşabilirim.
Evet o
Paylaşabileceklerim arasında <laughs> bu var yani diğerlerini paylaşmıyorum.
<laughs> yani şimdi şeyde olmasın yani yanlış anlaşılmasın. Altuğ gel buraya anlat kaza hikayelerini biz de gülelim gibi değil. Yani Altuğ genelde kazaları böyle talihsiz <laughs> durumlarda yaşadığı için bizde de biraz şey oluyor.
Anda <laughs> bunlarda yaşadığım için.
Yani şimdiye kadar da çok şükür hepsini çok çok ufak atlattı. O yüzden <laughs> İnşallah en büyük kazaların öyle olsun.
İnşallah bundan sonrakileri de
O yüzden
evet en büyük inşallah. Onun için de öyle abi. Gerçekten.
tamam şimdi o zaman daha böyle neşeli, daha da neşeli konulara geçelim. Sınırsız paran var. Hiç böyle ucu bucağı yok. Ne alırsın?
Hangi motosikleti alırım? Hmm. Şu an güncel olarak değil mi?
Şu an istersen 90 model BMW alırım de.
Hayalimdeki abi herhalde Espinar'ı alırdım ya.
Espinara.
Espinar'ı alırdım. Evet.
BMW Espinara.
Yani ki ben onu biliyorsun moto yıkamacılık zamanında bir kere üstüne binip kullanmışlığım var yani. Ya bu benim için çok büyük bir lükstü biliyorsun yani. Espinar'ı yani kaç kişi kullanmıştır yani.
E hani Naked seviyordun?
Abi bak onun zevki apayrı şu.
Ha? Hadi Naked seviyordun.
O altında güç cuv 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 gücü o çok ayrı bir şey. Espinar'ı alırdım kesin. Naked olarak sorarsan da 09 yeni 09 alırdım.
Yeni 09 o da çok güzel motor.
Yeni 09 alırdım.
Onda.
Yani yeni 09 olmasa şey alırdım mesela. Z850 Z800 alırdım.
Hı, Z8.
Özür dilerim. Z800 alırdım ama yeni 09 tabii ki de daha iyi. Yani 09 yenilenmemiş olsa Z800'e binerdim.
Japoncu.
Evet, Japoncuyum ben biraz.
Japoncu. Ama gerçi BMW dedim.
Böyle Ducat yani.
O yüzden hiç başka Avrupa'ya bakmıyor.
<clears throat> Abi bilmiyorum ya. Abi Avrupa'ya bakacak olursam şey alırım.
Triumph var.
Hypermotard alırım %100'de.
Hyper.
Evet.
Senin öyle bir hastalığın.
Hiper nasıl da? Hiper.
Hyper.
Hyper değil mi? Hyper Motard.
Hyper Motard.
Evet, benim de Hyper Motard hastalığım.
Hyper Strada var.
<laughs> Hepsi Hyper
Hyper Strada. <laughs> O motokafede <clears throat> birininkini bir kullanmıştım şöyle dönüp gelmeye.
Hyper Motard. Hı hı.
Hyper Motard mıydı o?
Hyper Motard.
Hyper. Hyper Motard.
<laughs>
Onu bir kullanmıştım ama adam şey demişti bana işte. Dikkat et, lastik yok motorda.
Gerçekten <laughs> yok muydu peki?
Ben de dedim ki yani yoktur da hani ne kadar olmayabilir yani gerçekten <laughs> yokmuş ama <laughs> adam doğru söylüyor.
Ne kadar o olmayabilir? <laughs> Abi
Ve açıyorsun vırt diye anında, vırt anında.
<laughs>
Yani o motora güzel <laughs> lastik lazım, sizde de varsa iyi lastik seçin.
Avrupa'dan onu örnek veririm. Hypermotor. Çünkü onun bir gagası beni benden alıyor. Gerçekten çok yükselirim o öndeki gaga kısmını, detayını. Çok hoşuma gidiyor. Herkesin farklı abi. Kimisi Cruiser seviyor, kimisi Chopper seviyor.
Tabii herkesin farklı. Peki bunun yanına ne alırsın?
Onun yanına
Yani şey gibi böyle tırnak içerisinde terlik denir ya hani ne alırsın?
terlik... Abi şey alırım ya. Yamaha Delight alırım.
Diler.
Delight'e yükselebilirim. Yani kesinlikle o kıvamda bir şey. Yani ufak scooter alırım yani.
Ufak scooter.
SYM olur, Vespa olur.
Vespa.
Yani Vespa olabilir yani. Pahalı gelir biraz ama gerçi param var diyorsun.
Abi paran var.
Vespa tamam, Vespa alır.
Ya <laughs> adam şey yapamıyor.
Ya çünkü ya yine de fakir düşünüyorum abi.
Sınırsız param var. <laughs> Sınırsız param var.
Yani.
Olsun biz ucuz alalım.
<laughs>
<laughs>
Vespa alırdım çünkü Vespa'yı Arda'dan kullandım. Vespa bence o klasmandaki en iyi scooter. Yani o 3 harfli L neydi? V, L, V, X bir şey, 150i mi?
Öyle bir şey.
Öyle bir şeydi galiba.
Öyle bir şey.
İnanılmaz iyi yani o kalkışı. Ben hayatımda ilk defa yani abi olduğun yerde gaz alıyorsun, motosiklet tekere falan gelmeye çalışıyor.
Güzel, keyifliydi.
Bu kadar saçma bir teknoloji olamaz.
Ama işte onun da amortisörü biraz.
Evet, çok da uçak amortisörü var değil mi onda? Çok enteresan bir amortisör sistemi var.
Biraz böbrek taşı.
Ama abi yapmışlar yani ya. Şimdi o motorla ne kadar bir zaten viraj alacaksın ki şimdi öyle bir şey.
Hayır hayır, virajdan değil yani böyle aslında İtalya'nın yolları da kaymak asfalt değil ya hani o böyle takır tukur takır tukur giderken işte mesela Ataşehir'deki parke taşlarda giderken bir böbrek taşı
Ha evet yani. Evet. Şey iyi değil. Sele kötü bence. Gerçekten seleyi düşündüğün zaman sele yumuşak kalmıyor. Sert yani o vuran şeyi selede hissediyorsun. O biraz daha kötü. Yani evet, tık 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 diye vuruyor böyle. Hayalimdeki motor bu.
onları alırsın.
Bunları alırım şu anda. Umarım alırım. Hayalim şu an yine onlarda. Ama işte şu anki biliyorsun biraz da
İnşallah. Bir piyango çıkarsa <laughs> bilet almadı.
alacağız, bilet daha almadım. Bekliyoruz da yılbaşı çıkarsa alırım.
Yılbaşında çıkarsa bana da bir motor alırsın.
Hepimize birer tane alacağım. Sana en güzelini alacağım.
<laughs>
En kral alacağım. Aşk olsun. <laughs>
Şimdi asıl önemli soru. Tatsumo musun?
Tatsumo değilim abi. Bunu Tatsumo tatlı su motorcusu.
Dur. Tatsumo ne?
<laughs> Evet, tatlı su motorcusu değilim abi.
Heh. İşte.
Bunu en iyi sen biliyorsun. Ben yani sen de öyle gerçi. Yani hiç fark etmiyor. Şu an yağmur yağıyor. Ben yaz kış karda da kullandım. Karda düştüm. <laughs> Zaten bir de abim motoruyla haberi yoktu. Artık şu an selamlar olsun.
Anıl. <laughs>
Motoruna karda bir kere düştüm ama hiçbir şey olmadı. Çok kar ha?
ybr. ybr.
ybr aynen. ybr yüzünüz.
Çok güzel.
Evet gerçekten.
Yaz kış kullanmanın şu avantajı var. Daha önce ben bahsetmiştim. Daha çok şey öğretiyor sana.
Evet abi, hakimiyetim %100 çok arttı. Buna canı gönülden söyleyebilirim. Hakimiyet olarak çok büyük şeyler katıyor bana. Yani her geçen sene, şimdi bak 10 senedir 11 senedir kullanıyorum neredeyse.
Hı hı.
Seneye emin ol daha da tecrübe kazanmış olacağım yağmur kış kullandığım için.
Tabii ki.
Bu çok büyük bir artı bence yani hakimiyet açısından.
Evet. O yüzden kışın kullanmanızı da kesinlikle tavsiye ederim. Çok öğreticidir. Ama tabii gerekli önlemleri almanız şartıyla.
Tabii.
Güzel lastik, iyi ekipman o zaman nefis oluyor. Evet, ufak ufak artık kapanışa geçebiliriz.
Öyle. Geçelim, üzülüyorum.
<laughs>
Hani bir daha gelmek isterim. Daha anlatacaklarım çok vardır gerçekten.
Çok çok.
Evet, daha çok şeyler konuşuruz diye tahmin ediyorum.
<laughs> Çok. Ama bu seferlik böyle tadında bırakalım. Sonraki bölümlerde de tekrardan Altuğ'yla konuk alıp devam ederiz. Şimdilik bu haftalık evet.
Kapanışı ben yapayım mı ya? Sen yap, en son ben bir şey söyleyeyim o zaman.
Tamam. Bu haftalık da garaj sohbetlerinin sonuna gelmiş olalım.
Sen yap.
Önümüzdeki haftalarda tekrardan görüşmek üzere diyeyim. Sen yap kapanışı.
Abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıda abone ol butonuna tıklıyorsunuz.
Şu adamı da kırmazsınız artık yani.
Evet, kırmazsınız artık beni de bir abone ol diye tıklarsınız.
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.